Kahramanmaraş'ın tarihsel ve sosyal dokusunu ele alan değerli yazar Yaşar Alparslan'ın son kitabı Eski Maraş'ta Büyük Aileler okuyucularla buluştu.
Payitaht Yayınları olarak Kahramanmaraş'ta hizmet etmeye devam ediyoruz. 3 markamız var. Payitaht, Çocuk, Payitaht Yayınları ve 24 Yayınları. Son eserimiz çok kıymetli bir eser. Yaşar Alparslan Hocam tarafından vefat etmeden önce kaleme alınmış bir eser. Eski Maraş'ta Büyük Aileler. Maraş'ın eski ailelerini anlatır, büyük ailelerini. Bu aileler 39-40 kadar aileden bahsediyor. Bir 30 kadar ailenin de daha sonra yazmayı planlıyordu Yaşar Hocam. Onların da isimlerini geçirmişti bu kitapta. Bu kitap çok kıymetli. Maraş'ta siyaset, ekonomi, kültür, sanat her alanda bir şehrin kimliğini hangi gerekçeler, hangi yöntemler, hangi şekillerde, hangi zorlukları aşarak geldiğini gösteren, Maraş kimliğinin oluşumuna katkı sağlayan ve bu Maraş kimliğinin oluşmasına büyük hizmetler etmiş olan aileler, omuz vermiş olan aileleri kaleme almıştı Yaşar Alparslan Hocam.
6 Şubat Kahramanmaraş depreminden yalnızca bir gün önce yayıma hazır hale gelen bu eser, ne yazık ki yazarı Yaşar Alparslan'ın depremde hayatını kaybetmesiyle birlikte bir hatıra olarak kaldı.
Biz tabii bu kitabı rahmetli Yaşar Alparslan Hocam depremden önce yazmıştı. 1,5-2 yıl kadar emek harcamıştı. Depremden önceki cuma günü bir araya gelmiştik. Kitabın kapak resmine karar verip içeriğini değerlendirmiştik. Tabii deprem maalesef 6 Şubat'ta Yaşar Alparslan Hocam'ı bizden aldı, aramızdan ayrıldı. Kitapta basılamamıştı. Matbaadaydı ama basım kararını da henüz verememiştik. Çünkü incelemeler bitmişti. Matbaaya da göndermiştik ama pazartesi rahmetli Yaşar Hocam işini garanti yapardı. Pazartesi olsun evladım, pazartesi matbaayla görüşürüz. Ondan sonra kararlaştırırız demişti. Fakat pazartesi deprem olduğu için rahmetli olmuştu.
Alparslan'ın son eseri olan kitap, Kahramanmaraş'ın şehir yaşamına yön veren köklü ailelerin sosyokültürel ve ekonomik rollerine odaklanıyor. Kahramanmaraş'ın köklü ailelerinin uzun araştırma ve emekler sonucu ele alındığı kitapta, ailelerin dönemin gelenek ve göreneklerinden nasıl etkilendiği detaylarıyla işlenirken, eserde Kahramanmaraş'ın toplumsal geçmişine dair zengin bir arşiv de sunuluyor.
Bu kitabı okumak, şehrin tarihini okumaktır. Bu kitabı okumak, Kahramanmaraş'ı anlamak, tanımak ve geleceğini de görmek demektir. Bu yüzden başta Yaşar Alparslan hocamız olmak üzere kitapta emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Şunu da parantez içinde belirtmekte fayda görüyorum. Bu kitabın yazım aşamasında emeği olan çok sayıda kişiler oldu. İşte Alparslan Fatih Akkurt kardeşim, Ahmet Güneş hocam, bunların da bu kitabın okumasında Dahil oldu. Kitabın yazıya geçiliş aşamasında Cevdet Alperen hocam, onu da depremde kaybettik. Allah rahmet eylesin. Onun da katkısı oldu. Kitabın fotoğraflarının temini hususunda da eski Mimarlar Odası Başkanı bizim Abdullah abimiz, Abdullah Özdemir abimizin de çok büyük katkıları oldu. Bize de bu kitabı yayınlamak nasip oldu. Girişte bir ön sözle bir takdim çok kıymetli. Bu kitabı muhakkak her Maraşlı'nın okuması gerekir diye düşünüyoruz. Umarım şehrimizin kültür, sanat, edebiyat alanında bir mihenk taşı olan bu kitap her evde yerini bulur. Payitaht Yayınları olarak, 24 Yayınları olarak yeni kitaplar yayınlamaya devam edeceğiz.